on beş yıldır bu evdeyim. Gelin geldiğimden beri. Ben bu eve gelmişim ama kayınpederimin üzerinde bu evde hiç yılan görmemişler. Ve ben geldiğimden beri sürekli yılan çıkıyorlar. Üç tane düşüğüm oldu. Çünkü korkudan dolayı ben bir eşim İran'a gitmişti. Ben baktım ki gece on birdeydi. Baktım ki böyle ayağıma baktım. Yılan ayağıma dolanmıştı. Ve ben korkuda bayılmıştım. Beni imamı hocaların yanına götürdüler. Dedi bu kadın mutlaka felç geçirecekler. Ve ben bu durumdan dolayı ben sürekli düşük yapıyordum. Nisan ayı, Mayıs, Haziran'a kadar çıkıyor zaten. Nisan, Mayıs, Haziran. Niye eve, niye inşaata basın ki yılanlardan dolayı? Korkuyoruz çünkü. Eve giremiyoruz, eve gece yatmıyoruz ki. Korkusundan banyo yapamıyoruz. Ben kanepeyi kaldırdığım zaman baktım ki yumurta yumurtalanmış. Yılanların yumurtalarını gördüm. Ve ben korkudan ben ne, ne yapacağımı bilmiyordum. Zaten biz bu odada, baya bu sene bu odada baya çıktı. Ve ben o odayı yıkmak zorunda kaldık. Sadece biz bir e, salonda oturuyoruz şimdi. Korkusuz bir evde yaşasını istiyorum çocuklarım. Zaten iki tane çocuğum var. İki tane, üç tane de düşüm oldu. Ve bu çocuklarıma sahip çıksınlar.
Kaç defa gördün? Kaç tane yılan gördün?
İki defa ama dört tane yılan gördüm. Duvarda yılanlar gördüm. Şuralardan, şuralardan, şuralardan çıkıyorlardı.